Bu piramitte birkaç tane işaret belirleyelim kendimize. Örneğin içi boş, tabandaki beyaz üçgen kısım nereye bakıyor? Şuradaki siyah yüzeye bakıyor. Burada yani şuradaki beyaz üçgen şu siyah yüzeye bakıyor. Burada hangisinde oluyor böyle? Bakıyorum mesela bak burada olmuyor çok net biçimde. Yani bunun siyah kısmı siyah üçgene bakıyor. Bu kesinlikle C şıkkı değil. Aynı şekilde bu da bu olabilir. Çünkü bakın bu dolanıp buraya gelip sarılacak ve siyah kısım beyaz üçgene bakacak. Burada da aynısı olacak. Dolanıp gelip siyah kısım beyaz üçgene bakacak. Burada şu siyah yüzey buraya gelip kapanacağı için bu bakmayacak. Bu da kesinlikle olmayacak. Şimdi de B ve D şıkkı olabilir dedik. B ve D şıkkında bir işaret belirleyip elemeler yapalım. Şurada düz çizgilerden faydalanabiliriz. Şu yüzeyden faydalanabiliriz. Bu yüzey ile siyah yüzey yan yana olduğunu görüyoruz burada. Ama burada da öyle mi? Evet, burada da öyle. Bu buraya denk geliyor. Bu yüzey de buraya denk geliyor. Bunu biraz inceleyelim. Evet, çok basitmiş ya. Şurada şu siyah yüzeyle şu düz çizgili aynı ayrıtta birleşmeleri lazım. Burada birleşmiyorlar zaten. Yani bu dönüp gelip şu karşıya geliyor. Ama B şıkkında kapanıp şu ikisi yan yana aynı ayrıtta, şu ayrıtta birleşiyorlar. O yüzden B şıkkı cevabımız.